Yoklamamız yapılmıştır. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Aralık ayı olağan toplantısı 110. birleşimi açıyorum. Değerli arkadaşlar, önceki birleşim tutanak özetiyle ilgili. Ha, buyurun Mehmet Emin Bey.
Tutanak özetleri hakkında Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, tutanak özetleri sıralaması ve
Dün pazartesi yaşadığımız tatsız olaylarla ilgili görüşlerimi anlatmak üzere huzurlarınızdayım. Bir bölümünü anlatmak üzere huzurlarınızdayım. Toplantıdan sonra yalan haberleri gördük. İftiraları gördük. Yolsuzlukları söylerken güya AK Parti ve MHP grupları dışarı çıkmış. Ne büyük yalan. Yani bu haberleri yapanların ne kadar büyük yalan kurguladığını burada tüm meclis üyelerine, tüm Ankaralılara ifade etmek isterim. Goebbels'in büyük yalanlarından söylüyorlar. Kendileri çalıyor, maalesef kendileri oynuyorlar. Sanal dünyalarda bu işleri yaparken, hani tepinme işini yaparken sanal dünyada gerçeklerin farkında bile değiller aslında. O günkü şov bitti. Şimdi artık gerçekler. Evet, Sayın Başkan da gösterisini yaptı. Büyük ihtimalle eteğindeki bütün taşları döktü. Varsa söyleyeceği bir şey yine söylesin. Eski ile ilgili ta geçen